Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bedwars yatak savaşlarımız. Canım canım sıkıldı, video çekeyim dedim arkadaşlar. Hızlıca hemen videoya başladık. Sizleri de özledim arkadaşlar. Tabi arkadaşlar şimdi size soracağım niye video çekmediğimi falan. İlk önce bir şey yapalım. Şöyle bir kaplayalım. Kapla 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 kapla. Tamam yeter. Şimdi, şimdi arkadaşlar size e, neden Bedwars videoları pardon neden video çekmediğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Video çekmemeniz, çekmememin sebebi arkadaşlar. Arkadaşlar video çekmeyi üşeniyorum. Arkadaşlar ya üşeniyorum. Mo- video montajlamaya ne bileyim. İşte onu bunu şunu yapmaya. Arkadaşlar çok kötü üşeniyorum. Ya, yani aslında üşe, gerçekten üşenmesem ya bir sürü video atarım arkadaşlar kanala tabii ki de. Ya bugün de sizlerle birlikte Bedwars çekeyim dedim. Ve tabii beni izleyen olacak mı bilmiyorum da. kırk dokuz falan elli, elli abone falanız. Artık video gelecek arkadaşlar. Bunu da size belirteyim. Aslında bir video çekmiştik de o video pert oldu. Ondan dolayı bu videoyu çekeceğim. Şunu at. Ee, şunu da şunu şunu. Evet arkadaşlar e, çok güzel başladık. Takımımın iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü sarıyı hemencecik eledik ve sarı bitti arkadaşlar. Ve şuradan elmas alıp da trap geliştirebilirim. Gerçi trap'e yeter mi? Trap kaçtı? Bilmiyorum da. Bedwars'u çoğunuz biliyor. Bilmeyen de var. Neyse çok iyi başladık. Hemen bitirdik. Ee, zorla bir şey alamam ama geliştirmeden dur ona ana dur ona şey yetiyordu değil mi? Bak şimdi hatırladım. Direkt direkt sevmem. Neyse. Hemen şöyle gidelim. Taktiksel düşünerek ee, tabii başımıza bela olanı onlar. Aha. Bekle. Kırmızı bize mi gelmiş? Anlayamadım ama. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olun ve zilleri açarsanız oy dur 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 Sharpness geliştireceğim. Sharpness. Arkadaşlar Hypixel'e girecektim de Hypixel'de de işte şey sıkıntısı premium giremiyorum yani. Tabii ben de ona girmek isterdim de ona dur.
Şimdi gidelim gidelim gidelim. Elmasları almayalım. Bak yukarı şöyle bir çak taktiğim var. Yukarı çıkıp, tamam mı? Yukarı çıkacağım. Üstüne iki tane fireball. Ee, bir de şey, bomba. Şimdi hemen şöyle fireball, bir tane de şundan. Opsiyon olmamışlardır diye düşünüyorum ya. O kadar kısa sürede. Şunu at abi ya. Hay başıma bela oldu ha elmaslar. Dur şimdi. Haydi bakalım. Tabii şu anda o da yukarı çıkacak. İlk önce şöyle. Tüh be, yanlış yere attım var ya. Aa doğru. Keşke iki tane alabilseydim. Bak bizim arkadaş geldi devreye. Kazmam varsa bunları kırarız da. Dalsam mı diye düşünüyorum. Aa bizim adam daldı. Ben onları oyalayacağım derken onun kazması var mıydı bilmiyorum da. Aynen çok büyük hata yaptık da. Bekle, aklıma bir fikir geldi. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olup aşağıdan zilleri de açarsanız, bir de like atarsanız üstüne mükemmel olacak. Bir iki tane blok alırım. Ondan sonra da yeter bize. Bize daha fazlası gerekli değil. Ee, bir tane T N T. Arkadaşlar aslında iki tane T N T alacaktım da onlara da yetmiyor. Bir tane de fireball alırız. Mük mük. Şimdi ben mavi... Aa dur, mavi kırılmış. Pardon, mavi kırılmış. Biz onu düşünmedik. Doğru. Ne ara kırıldı lan? Tabii ben görmedim. Neyse iyi bari fireball alak ya. Tamam. Fireball alabiliyoruz. Aha. İnşallah win alarak bitiririz. Gerçekten. Çok dikkatli olmamız lazım. Aa, aa, aa! Her zaman şöyle çapraz yollarda var ya, çok sıkıntı çekiyorum çapraz yollarda. Bekle o çocuk. Seni uç. Ya çok malım ya. Abi on beş G P S alan bir adam drag click yaparak on beş G P S alıyorum da. Bakın G P S'e. Ya abi çok malım ya. Oha dur, ben olmadım değil mi demir set? Oha demir seti setsiz mi aldık biz adamları? Ben benim demir setim olduğunu düşünüyordum da. Ya çok malım ya, yemin ediyorum çok malım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim o mallığımdan kaynaklı kaynak görünmez ol. Orayı işaret etti de görünmez mi oldu acaba? Anan anan. Dur dur alamam alamam. Setim de yok, tamam mı? Oğlum sen niye atladın aşağı? Oha! Kralsın. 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 Dur ben bir hata yaptım. Ben arkadaşı kurtarmadım. Ö- öbürü nerede abi? Abi çapraz yolda çok. Aha. Yes. Bakalım. G G. Aynen. Diğer bir maçımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Abi bir kere de A F K olmasın. Çok acı çekiyorum var ya. Yemin ediyorum. Ananı. Vallahi ben bugün birazcık delilendim. Arkadaşlar bakın ilk win'i cebimize soktuk. Bu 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 maçı da win alamazsak dert etmeyin. Zaten e, ilk maçta win aldık. Hani dert ederseniz falan filan işte. Adamlar direkt set oluyor aslında var ya. Tabii ben mal olarak yatağı kaplayın, ben bir çok mu yukarı çıktım? Şöyle iki ayrı yol olsun. Aynen aynen ben çok yukarı çıktım ya. Oo dur bir fikrim var. Şuradan da ine ine çıkarız, Allah Allah. Çok da sıkıntı değil bizim için. Oha biz hangi renktik lan? Lan biz hangi renktik? Biz ha maviydik doğru biz. Hadi hiçbir şey hesaba katmadım. Direkt rushlayacağım şunları. Haydi ya Allah ya bismillah diyecekken. Onlar ne yaptılar? Lan onların base'leri nerede? Lan ne yaptınız oğlum? Lan oğlum bunlar ne yapmış?
Lan nasıl ölürüm ben? Dur dur. Yerimde değilim. Elim ısındım var ya, onların ben en serin olduğum şey. Fırında A F K kalmak. Ah. Arkadaşlar bütün hepsi heyecandan oluyor. Bak yemin ediyorum var ya. Bütün hepsi heyecandan oluyor. Arkadaşlarına bak, oradaki biçler, tamam mı? Oradaki oçlar arkadaşlarını dışarı attılar. Ee, ilk önce kurbanımız bu olsun diye. Burada bir şerefsizlik yaptılar. Ama bir tane daha altın alayım. Hadi hadi hadi. Lan hadi iki buçuk yılımı aldın hadi. Hadi lan bir tane. Heh, tamam. Onlar oğlum siz yatağı niye kaplamıyorsunuz? Bokunuzu yiyeyim, yapmayın. Yapma şunu ya. Vallahi en sinirlendiğim bir şey var ya. İyi bari full şey al oğlum. Hayır oğlum, yatağı niye kaplamamışlar bunları ya? Kapla ana. Ben... Neyse. Tamam, tam yüz yirmi altı ediyormuş. Aha bir sarı geldi. Bir sarı geldi. O sarı gelsin bana bir. Gel koçum sen. Ah, ah, ah. Dur bana dalmayın, bana bana. Bana dalmayın oğlum. Bana niye dalıyorsunuz lan?
It was at
Ah. Kaç bin tane A F K'mız var. Şu malları yenemiyoruz ya. Yemin ediyorum. Kim buraya de demir golem spawn etti lan? Lan ne yapıyorum ben? Amına. Çok sıkıntı yaşıyorum yemin ediyorum. Dur dur o yeşilinin ben. Hı, dur dur gelsin. Gelsin. Şuraya şöyle bir yol çekek ya. Her zaman düşüp düşüp dururum ben burada. Ah siktir amına. Abi takım kötü. Beni, ben de bir suç yok bak. Takım kötü abi. Takım kötü abi. İki tane A F K'mız var. Aa dur bir tane daha. Aha. Aha dur. Dur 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 dur. Şunları bırakayım. Adama verirsem çok fena olur.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Gel lan sen, sen mi beni öldürmüştün? Ha? Ne oldu? Ya intikam soğuk denen bir şeydir kardeş. Gel gel. Gel. Gel gel lan. Bu adam çok laglı bu arada. O adam çok laglı. Kaç kaç. Ananı. Lan nasıl? Çık çık. Dur. Çık.
Gel gel. Canım bir dostum var ya. Dur belki okmok okmok. Ben biliyordum. Ben böyle bir şey olacağını biliyordum. Evet arkadaşlar, bu sefer de tekli gireyim dedim ve yanımızda tam bir kırmızı takım var ve onun ben... Şimdi arkadaşlar elim daha ısınmadı. Benim dört beş tur daha önce ısınıyor, ısınıyor elim. Ama ilk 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 tur arka e, yani arkadaşlarım iyi olduğu için aldım. Yoksa yani biraz zordu ama tabii ki de benim yardımlarım sayesinde de aldılar. Yani canım kendimizi dövelim değil mi? Şimdi kendimizi övmezsek olmaz. Ve bak Allah katına çık, tamam mı? Ben senin böyle bir tek ağzını ah, o da düştü. O da düştü. Balta alıp çıkacağım abi. Başka bir şey yapmayacağım. Çünkü en önemlisi şu anda balta. Çünkü adam şey yapmış. Hatta dur, T N T. Tamam mı? Bir tane de şu kılıç. At şunları. Bunların şu anda hiçbir önemi yok. Geç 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 geç. Başka koyamıyorsun kardeş. Senin ben... Ah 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 bugün iyiyim lütfen. Hadi hadi, böyle bir fırsat bulunmaz bak bir daha Arda. Hadi. Ananı. Lütfen. Tamam kardeş, onu kırdık ya, sıkıntı yok. Strese girdim var ya.
Yemin ediyorum. Tamam, bir demir olak. Bak oradaki bir tane pembeli gelmeye çalışıyordu. Pembeli mi kırmızı mı ne? Şimdi o taktik yaparak, tamam mı, bana gelecek bak. Ben biliyorum abi, bunları ben biliyorum. Bak taktik yaparak onu kırıp bak o, onu o zaten kırıldı, onu ben kırdım. Şimdi taktik yaparak o bana gelecek. E peki bu olay, olay dışı bir şey mi? Hayır. Lan bir tane altın ver, bokunu yiyeyim. Ha, şu anda bize geliyor. Ama takip sanki bilmiyorum. Ve o da beni alırsa sıçtık abi. Aa, ikimiz de öldük lan. Çünkü ikimiz aynı anda vurduk. Bırak klik yapsaydım. Al, yok yok alamazdı beni. Direkt rush, rushla, rushla, rushla. Git bakayım şuradan. Arkadaşlar ben üzülmüyorum yenildiğim için e, diğer tur. Çünkü arkadaşlar ilk tur e, cebimize win'i indirdik. Yani güzel. O, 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 o işte bak çok güzel oldu. Arkadaşlar bu arada e, bu benim e, şu anda ilk e, videom olduğu için sesim falan böyle bir kötü gelebilir. Zaten mor kırılmış bize gelen olan. Yo. Birisi elmas falan olmuş da. O morlu şurada. Peki ben şuradan alıp da şey yapamaz mıyım? Uy. Şuradan bir tane demir kılıç. Bir iki. Şundan bir de şundan. Şunları koy. Bak ölürsem ana ana avrat girişirim. Ana avrat düz geride giderim gerçekten. Ölmek istemiyorum da bu morlu neredeymiş lan? Mor. Ee? Mor bize gitmesin lan. Morun yatağı bura mı? Ne oğlum bu ne? Bak fireball'um var oğlum. Bak oğlum. Aha, aha kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Bir tane daha fireball olan birisi var. Ee kanka. Bak yola da geçmek istemiyorum var ya. La ölürsem de öleyim ya. Çok da. E kanka şimdi sen boku yemedin mi? Al A F K mı?
Ama sen öldün. Kardeşim yapma. Yapma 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 dedikçe abi inatlaşıyorlar yani şimdi. Bunlardan pro-, proluğumuzdan kaynaklaşıyor. Turuncu gitmiş. Sarı, e, ben yellow'um. Şimdi kırmızıya gideceğiz. Kırmızının bedi de İnşallah şey olup da gitmemiştir. İksir. Aha siktir. Aha aha. Aha dur gidebilirim. Hadi. Aa, mal Fireball'u yanlış bir yere attı. Tabii o da beni kırmaya çalışacak ama bir taktik deneyeceğim. Haydi bismillah. Allah ya Rabbi diyerek. Aynen. Hadi yetişebilirim abi hadi. Aha benim base'e gitti. Alamam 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 alamam. Hadi hadi ananı şıkı. Adamın canı az. Hadi canım G G. Hadi oğlum. Lan ne oldu? Bütün herkes öldü. Ee, lan. Seni ben atmamış mıydım? Dur dur. Kova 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 kova. Hemen kova almam lazım. Kova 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 kova. Dur bekle. Canım G G ol artık. Hadi ok. Lan yapma ya. G G. Lan G G yazamadım. G G arkadaşlar, bu win'i de aldık. Ve videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hemen şöyle bir lobi çekelim. Evet arkadaşlar, bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlar iki win'i de cebimize indirdik. Son ortaki turda alamadık ama olsun. Yani iki turu da aldığımıza ben çok sevindim arkadaşlar. Bu, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve aşağıdan zilleri açıp ve like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın ve dileklerimle bay bay.